yumurta bu. Yumurta yumurta. Babası kurban olsun bu yumurta. Allah Allah bu. Lıkır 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 lıkır. Lıkır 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 lıkı. Yumurta yumurta. Babasının yumurtası. Ha? Allah Allah. Erdal <laughs> <laughs> tamam. tamam. Anladık. Sorumluluk sahibi insansın ama yeter artık Erdal. Yapıştığın yumurtaya elinden düşürdüğün yok ya. Ya böyle şeyler söyleyip de incitme yavrumuzu önünde ya. Aa! Allah'ım hala Allah, yavrum diyor ya. Hala yavrum. Bak Erdal, e, senin yavrun o değil. Senin yavrun burada. Bak Bu ak nasıl tekme atıyor? Hissedebiliyor musun Evet. Ama sen böyle yaparak... ...onun yeri ayrı, bunun yeri ayrı Nurten. Çocuklar arasında ikilik yaratıyorsun. Olmaz ki böyle. Böyle kıyas yapıp da çocukların psikolojisini bozma lütfen. Bak Erdal, o elindekini kıracağım. Olacağı o olacak. Kendine gel. Yapıştın yumurtaya. Bizi ihmal ediyorsun Erdal. Canım benim. Bir tanem. Güzeller güzelim, güzel. Anne kızdı, sessiz olalım. <gülüyor> <gülüyor> temiz olan olacak, temiz olan olacak. Aferin benim oğluma, aferin benim... Gözünü kapat, gözünü kasmasın. Gözüne kaçmasın. Gözüne kaçmasın, Gözüne kaçmasın. Allah, Allah, Allah! le oğlan ne olacak? Annesi, annesi şunu bir bak ya. Baklar yol şuna gidiyor bak bak. Ay bıraksam bak bak, yüzecek bak. Bıraksam yüzüyor, Allah aşkına bir bak anne. Annesi lütfen şu kapıyı kapat, içeri gir. Ya da dışarı çık. Ceryan yapıyor, çeksin çocuğu. Aa! Annesi kapıyı kapat. Ay Allah'ım nasıl anne bu ben anlamadım ki. Gel, gel, gel. Çıkalım biz, ceryan yap. Ceryan yaptı. Ceryan yaptı. Üşüyecek ya. Gel bakalım gel. Para sayar yavrum, para sayar. Para bulamazsan sayar? Hesap numarasını sayar. Hesap numarasını sayar. <gülüyor> <gülüyor> ne oldu oğlum? İstop mu ettik abi? İskender amcayı çağıralım mı? Vurdursun mu kamyonunu? <laughs> Hadi tut. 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 Tut oğlum tut. Tut tut tut. Aferin. Hadi bak. <laughs> Başka türlü yemiyor. Allah Allah. Yeter artık tercihini yap. Ya yumurta ya biz. Ne Bak. var? Bakma sen de öyle. Bakma öyle.